Kısmi seferberliği ne olarak okumak lazım? Gerçekten çok büyük bir savaş mı? Rusya Ukrayna'da durmayacak, daha büyük bir taarruza mı başlayacak? Ya da Polonya falan mı konuşulacak?
Şeydir, e, şu anki şeyi söyleyeyim size. İstanbul'dan Van'a kadar olan bir araziyi düşünün. O kadar arazide konvansiyonel savaş var.
Çok yüksek bir şey.
Evet. Bir cephe bu, evet.
Neredeyse iki bin iki bin iki yüz kilometre.
Cephe bu kadar büyürse, bin iki yüz kilometre büyürse cephe, tamam, çok ters bir durum ortaya çıkıyor. İlk başta ne demişti Rusya? üç yüz bin askerle girdi. üç yüz bin asker değil, altı yüz bin, isterse bir milyon iki yüz bin olsun, o, o arazi için yeterli değil hala. Peki, bütün buna rağmen Rusya böyle bir şeyi niye devam ettiriyor? Veyahut Ukrayna niye devam ettiriyor? Çünkü Batı'nın planı böyle.
Hocam şu anda Ukrayna'da savaşan Ukrayna olmayacak gibi bir fotoğraf var değil mi?
Vazgeçmek ist- Evet. Ya Sayın Erdoğan'ın dediğine gelecekler. Onurlu bir anlaşma yapabilmek ikisi arasında, kelime çok önemli bu kelime. İki taraf için de onurlu bir barış. Böyle bir şey yapabilmek ve yine tılsım Türkiye'nin elinde.
Şu son esir takasında
Evet, o da kendini zaten en önemlisi o. Şu anda aslında dünyayı sallayan esir, esir takası. Kimsenin aklına gelmeyen çözümler Türkiye'nin aklına geliyor.
B B C'ye göre Suud yapmış.
Ya bu Suud'u hususi birileri araya koymaya çalışıyor. Bizim içimizde de var. Alakası bile yok uzaktan yakından.
Hayır, bu denklemde Suud'u kim kale alır ki hocam?
Suud'un aklı olsa ya böyle ya böyle bir şey tabii ki tabii ki.
Bu zamana kadar diplomatik olarak nasıl bir girişimleri olmuş?
Ya o, o bölgeyi şekillendirenin ta ne zaman Suud oldu? Çocukça şeyler bunlar. Tarihi bilen hiç kimse böyle bir şeyi söylemez.
Hocam bunu daha önce Lavrov söylemişti. Bir nükleer tehdit imasında bulunmuştu. Şimdi Putin'de de böyle bir emare var.
Ya bu son derece doğal. Rus davranışını dedim ya, tarihsel bilirsin.
Siz ayıyı kızdırmak diyorsunuz.
Evet. Her an her şeyi yapar. Bu zamana kadar Ukrayna'ya yapmamasının sebebi bütün dünyadaki Hristiyan güçlerin kendi aleyhine birleşmesini engellemek.
Hocam tam olarak bir izleyicimiz yazmış. Çok denk geldi. Diyor ki Mustafa Oruç. Burada interaktif yapalım diye yapıyorum. Araya girdim. Diyor ki hocam benim bu savaştan anladığım Hristiyanlar arası bir savaş var ve bence Katoliklerle Ortodokslar artık birbirine girdi.
Rica ederim.
Bundan hiç kimse bahsetmiyor.
Ya sadece bir ufak düzeltme yapayım orada. Katolik değil, Protestan, Anglo-Sakson, WASP'larla. Bakın Katolikler çoktan sindirildi.
Yoklar.
Katolik kilisesi bile L B G T'yi kabul etti.
Şey, Vatikan çöktü hocam.
Onu söylüyorum. O Vatikan sindirildi otuz sene önce.
Üç tane filmle, üç tane filmle.
Evet. Bitirildi onların işi. Bir
Pedofili papazların filmlerini çektiler, fişlerini de çektiler.
papalığa da gireceğiz. Onunla ilgili de bir konu yaparız esasında. Çok iyi olur çünkü o, onların kendi içinde nelerin olduğunu, bu son dönüşümü nasıl geldiklerini.
Şimdi Mustafa Oruç izleyicimizin devamında siz tamamlayın.
Heh, işte onu, onu söylüyorum. Oradaki olay şu. Anglo-Saksonlar yani Protestan yani WASP'lar, White, Anglo-Sakson ve Protestan denilen grup.
Evet.
Hani dedim ya iki bin iki Sayın Abdullah Gül'ün konuşması WASP diye yazsınlar çıkar zaten. Biz bu ülkenin WASP'larıyız diyor. Bu oradaki WASP kelimesinden ben yola çıkarak diyorum, e, beyaz, Anglo-Sakson ve Protestan dinine mensup olanlar, onlar Ortodokslarla kavga ediyor.
Hmm.
Katolikler aradan bütünüyle silindi. otuz sene evvel sindirildi.
Hocam Ortodokslar daha diriler, daha maneviyatları güçlü, daha teşkilatlılar, kilise çok hakim.
Ama Ortodoksları da içeriden böldüler. Yunanistan olduğu gibi Amerika'nın özel karakolu haline geldi.
Hmm. Ama ben Rus Ortodokslarda.
Evet.
Ortodokslar da içeride Rus Ortodokslar diye şey yapıyorlar ya.
Ama bizim için şöyle bir tarihi dönüşüm yeniden başladı. İstanbul'un fethi zamanındaki, İstanbul'un fethinde Osmanlı külahı görmeyi tercih ederim diyen duruma geldilerdi ya, aynı duruma tekrar gelecekler. Yüzde yüz söylüyorum.
Külah, külahımız yok ama
Çünkü şimdikiler Haç, üçüncü Haçlı Seferi'nde İstanbul'un nasıl yağmalanıp tecavüze geçtiğini unuttular. Onlar bunu bilmiyorlar.
hocam o Haçlı seferlerini Batılılara okutup <laughs> yani asıl onlara okutmak lazım.
Yani bugünkü nesil dediğim gibi Yunanistan'da bunları unuttu. O yüzden tarihi hata yapıyorlar. Amerika'ya yaklaşıyorlar. Kendileri için iyi olacak zannediyorlar ama arkadaş da sağ olsun. Evet, Hristiyanlar arasında bir şey oluyor. Şayet Hristiyan olmasaydı Rusya'nın davranışı böyle olmazdı. Allah'tan Türkiye var.
Evet.
Sistemin bütün dengesini şu anda değiştiren, tekrar dengeyi sağlayan ve inşallah çok yakında tekrar öne geçecek olan Türkiye var.